Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün Minecraft Pocket Edition Totem modunun partisindeyim. Açıklama kısmına linki koyacağım. Siz de indirip oynayabilirsiniz. İyi eğlenceler. Tüy düşüşüyle şey mi verdin? Ya niye veriyorsun? Ha, hayali zar. Sandığa ulaşamıyorum. Bir dakika. Yavaş. Hı. Sonunda çekebildim ya. E bu videonun montajı var değil mi? Abo. Çok kapsamlı bir mod. Whee. Shulker niye beni uçurtuyor? Bari dur yukarıya doğru çıkayım. Hmm. İşime yaradı Shulker. Şu an Evoker'da da video çekerken yarısı efekt clear, clear effect yazmakla geçti ya. Keskinlik verdi. Aa, demir kılıç verdi. Bir şey de vermedi başka. Şeyde koro meyvesiyle şey vermiş. Şey vermiş. Şey. Shulker. Kabuğu. Hemen çok kalmadı. Son totemleri de elime alıyorum ve ardından çok da uğraşmak istemiyorum artık. Hadi. Ne vereceğini de bilmiyorsun. Kurda bak be. Işık taşı vermiş. Bir de redstone tozu. E bildiğin redstone işte ya. Kemik var mı kemik? Ah be, yokmuş. Gündüz. Tamam. Pillager totem. Ee, neydi bunun adı ya? İşte baltalı köylü totemi ve Evoker totemi. Bunları deneyeceğiz. Hop. Bam. on iki tane zümrüt ve köyün kahramanı verdi. Çok iyi. Köyün kahramanı vermesini beklemiyordum. Şu kılıçları bir envanterime alacağım. Bir de şey vermiş. Aa, bizim okulumuzda var. Tamam tamam, güzel güzel.
Bir dakika. Crafting table'dan şu kılıcı ben bir birleştireyim, daha az yer kaplasın. Okey. Arbalet vermiş bir de. Baltalı köylünün şu an en çok bunun ne vereceğinden. Ee, ne denir ona? Haberdarım. Denemediğime rağmen. Orada benim favorim artık. Ama balta vermiş tamam. Tam balta vermedi <laughs> sandım yine. Bu altın balta da bir vuruşta kırılacakmış gibi duruyor ya. Bu da üç, dört, beş. Altın niye o kadar şey ya az vuruyor ya. Neyse. Bu arada on altı zümrüt daha vermiş. Ya onu söylemeyi unuttum. <gasps> Yanlışlıkla düştüm neyse. <laughs> Ölümsüzlük totemi verdi. Evoker ölümsüzlük toteminden niye bir tane daha ölümsüzlük totemi düşüyor ya? Bu arada sanırım e, Evoker ölümsüzlük totemini çıkartmak zor bir şey. Çünkü zaten Evoker'dan normal ölümsüzlük totemi çıktığı için ikinci bölüm kafayı yiyeceğim. Kurt vardı bir tane. Nereye gitti o? Bir yere gitmiş işte. Şu Aa, eğer verdi. İkinci bir eğerimiz olacak. Bir şey öldürürsek. Şu zümrütleri bir toplayalım. Zümrüt.
Salam alaikum.
Orada ne vardı ya? <laughs> Şimdi örümcek totemi. Yit. Beş tane e, ip vermiş. Bir de örümcek gözü. Sandıkta yer bitti. Totemler hala bitmedi ya. Hii. Bu da tam yarısını <laughs> vermiş. Yani tam değil de beşin yarısının tamı aslında var mı ki? İki buçuk işte. Ama tam bir sayı değil o da kesir sayı.
Hmm. Kafam karıştı. Allah, elimi almayı unutmuşum. Az daha, az, az kalsın, az, az kalsın ya. Az kalsın ölüyordum. Şunları da birleştirelim. Daha fazla yer kaplamasın. Bu arada bundan e, altın kılıç da çıkabilir yani. Büyük ihtimalle. Bu arada altınları altınları birleştirelim. Tamam. Neydi bunların adı? Ha, direkt zombi domuz adam, yani zombi piglin. Bunların isimleri değişti mi bilmiyorum. Değişmemiştir herhalde. Git. Bu sadece altın, ha, bu altın kılıç verdi. Diğerini de veriyor olması lazım. Onların da altın kılıçları var sonuçta. Son dört tane. Bunlar çok güçlü canlılar. Hemen. Iron Golem'den Iron Golem'i en son denemek istiyorum. Iron Golem'den çok güçlü bir şey çıkacağını düşünüyorum çünkü. Bam. Ender incisiyle koro meyvesi çıkmış. Ender Dragon totemi deneyeceğim. Öncelikle. Ya da Wither deneyeceğim. Bildiğim Wither'ın ölüm sesi çıktı. Bu arada üç tane Wither kafası oldu ya. on tane de Wither gülü çıkmış. Şuraya koyalım. Şimdi son iki tane kaldı. Önce Ender Dragon deneyeceğim. Sonra da adı artık her neydiyse. Heh, Iron Golem. Kulağım gitti. Kulağım gitti. Bu arada niye böyle bir ses efekti eklersin ki? Niye böyle bir ses efekti eklersin ki? Geri açabilir misin? Tamam. Zombileri birden şu Iron Golem totemi inşallah öldüğümüzde Iron Golem yapmak için malzemeler veriyordur da. Burada Iron Golem totemi yapmışlar. Snow Golem totemi yapmamışlar. Demir yedi tane var. Yok, yirmi iki tane oldu, yetmez. Yetmez. Bu elimde kaldı.
Artık kalmadı. Tamam. Şimdi de craftlı olanları göstereceğim. Slime, yani Emerald Slime Totem şurada gördüğünüz şekilde craftlayabilirsiniz. Diamond Creeper Totem bu şekilde craftlanıyor. Netherite Piglin Totem bu şekilde craftlanıyor. Redstone Ender Dragon Totem bu şekilde craftlanıyor. Ve son olarak Iron Iron Golem Iron Iron Golem, Demir Iron Golem bu şekilde craftlanıyor. Tamam, craftlarını size e, göstermeyeceğim. Yani orada daha, daha doğrusu nasıl craftlandığını gösterdim. Şimdi hemen şunları deneyeyim de video bitsin. Artık şöyle şimdi. Hii. Bu şimdi üç tane zümrüt verdi. Zümrüt diyelim biz bunları. sekiz tane şey ve yirmi dört tane slime ball verdi. Bildiğiniz verdiği eşyalar artık bu creeper totem olduğu için yine patlamalı bir yer oldu. Bir şey olacağı için şu tarafa atlayacağım. Geriye. Ana benim şeyim de hızı da varmış. Geliyor geliyor geliyor. Ha, gelmiyor. dört tane elmas verdi. on dokuz tane T N T, bir tane vagonumuz oldu. Whee! Acıktım. T N T'leri ve Creeper kafasını koyabileceğim de diğerlerini nasıl koyacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse, envanterimde dursun. Sonra Netherite Piglin totem vardı. Şu yağmuru bir kapatıyorum. Dur, hayır hayır. Bir daha yağmur yağdırmasın. Bir daha yağmur yağdırma. Açık. Hı. Tamam. Yep. Çok iyi. yirmi dört tane altın ne? <laughs> Bu da envanterimde kaldı. İki tane Netherite ve üç tane de Netherite hurdası verdi. Yep, balta verdi hakkında hiçbir fikrim yok.
Ha, gel getirdim bu baltaları da birleştireyim. Hiçbir şey değişmedi az önce bu baltayla ilgili. Şimdi redstone netherite. Yani gece mi? Bir saniye. Ee, saat gündüz. Tamam. Ha, orada bir tane ağaç var, şimdi gördüm. yedi tane redstone verdi. Bir tane Ender Dragon kafası. İki tane oldu ve bir tane de elytra verdi. Bu elytra da bizde kalıyor. Redstone da bizde. Ve son olarak Iron Golem şey. Şey. Neyse. Ben de biliyorum. Totemi artık. <laughs> Unuttum artık. O kadar çok şey var ki. Yep. Bal kapağında taktık. O neydi? Bir dakika, orada bir şey var. Yok artık. Full altın set mi? <laughs> Yok artık. Dur bir tane sıkayım. Sen kimi sikeyim? Full altın set nasıl gelebilir ya? Allah. Açıklama kısmına linki koyacağım. Evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Ay, nefesim tükendi. Neyse. Görüşürüz. Siz de indirip oynayabilir, kendi Minecraft'ınızı kurup oynayabilirsiniz. İyi eğlenceler.